Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. En son hocamızı spor aletinden uçurduk. Bütün fitness'ını bozduk değil mi? <laughs> Evet, şimdi de bakalım yeni bölümümüzde bize nasıl bir sürpriz var? Nasıl bir sürpriz var? Ha, dur bakalım. Belki burası da sondur.
Hayır, son değildi.
Dur bir <coughs> yanlış bölümü açmış olabiliriz. Evet. Burayı yapmıştık.
Yani ne yapmıyor?
Ya burayı yaptık. Oynadık bunu Zehroşko. Yaptık ya dünya. Doğru penseleri aldık da çözdük ya işi.
Bir daha yapalım ne olur.
Ama bir daha olur mu be?
Ama artık yaptık.
Şimdi bir... Hay şimdi yeni bölümü açacağız. Dur bak. Ha burayı yaptık. Tamam neyse. Anlat hoca anlat.
Like I said, these.
Ama yapalım artık, biliyoruz zaten.
Ya biliyoruz, bir daha oynamaya gerek yok canım. Yanlış.
I can't quit now.
5. bölüme 5. şeye geçmişiz artık. Chapter'a geçmişiz biz.
How can I deprive this
Artık 5. chapter'a geçmişiz.
Ne olacak, bir şey olmaz.
He? Bir şey olmaz da dur bakalım bir yakalanıp çıkalım bundan.
2020?
Bir daha aynı yere oynamaya gerek yok Zehroşko.
Here I come.
Ama bir şey olmaz.
Şöyle şuradan basıp home tuşu, evet. Şimdi yeni bölümü görelim. Orada asıl nasıl ne yapacağız? Gel bakalım. Asıl orada ne yapacağız onu bir görelim. Gel. Chapter 5'e başlıyoruz. Chapter 5'imizde ooo neler var kız burada. Bakalım.
Bak ben sana var demiştim.
Bakalım. Neler olacak? Ne istiyor bizden? Spa günü varmış be. Ha? Ha, evet.
Sıpa günü.
Bakalım bir hocamız böyle derslerde falan bir şeyler kovalıyor herhalde yine. Ya anlatsın bakalım bize neymiş. Oho, kendine heykel yaptırmış kız. <laughs> Hocaya bak.
<sighs> Hard at work.
Onun heykeli.
<laughs>
Oo, Hilmi dayı da heykeli yapıyor.
Şimdi de yapıyorum.
Vay.
You, sweetie, you're doing amazing.
Vay, hoca da yukarıdan. Vay vay vay, aşka bak Zehroş.
You fool.
İstersen şimdi dayının da oyununu çekelim.
I'm playing you like a fiddle.
Çekeriz onu da.
Hmm. Time for some
Oo.
Şimdi dayının
self-care.
en kolayı birinci bölüm.
<laughs> Evet.
Ben biliyorum birinci bölümü.
Gel bakalım biz şimdi bir heykelin oraya bir gidelim.
La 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 la.
Ne istiyor? Çimento mu istiyor acaba bizden? Çimento mu istiyor?
Ne çimento?
Bilmiyorum ki, bir şeyler yapacağız ama bir heykeli görelim bence, değil mi? Bu...
Hadi heykele bakalım.
Hadi gel gidelim bakalım heykele. Hadi gel heykelin oraya gidelim. Bakalım ne istiyor bize.
Ama ya şimdi dayı kadar seviyor.
Hilmi dayı bilmiyorum işte, deneyeceğiz göreceğiz. Ben de bilmiyorum şimdi. Acaba Hilmi dayı o işlere bakıyor mu? Oho hoca. <laughs>
Şimdi de neredesin? Şimdi dayı.
Hilmi dayı burada Allah.
I hate kids.
O diyor ki çocuklardan nefret ederim diyor.
Bizi niye öyle oldu? Demek ki ona görünmeyeceğiz. Ha? Görünmeden. Görünmeden nasıl yapacağız ya? Demek ki oradan ayrılacak. Biz o ayrılınca bir şey mi yapacağız acaba? Ya öyle falandır herhalde yoksa.
O da bizi yakalıyor.
Evet, onu da öğrenmiş olduk. Şimdi Hilmi dayı da bizi görmek istemiyor ama bizim o çimentoyla bir işimiz var. Orada bir şey yapacağız.
<sighs> Hard at work.
Değil mi?
<laughs>
O Hilmi dayı yine heykeli yapıyor. Sevgilisi kızgın öğretmen de camdan bakıyor.
You, sweetie, you're doing amazing.
Ona da böyle öpücük yolluyor ki. Bak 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 bak.
Oh, you fool.
Bak bak bak, nasıl bir sevgi, nasıl bir aşk yaşıyorlar kız.
I'm playing you like a fiddle. Hmm. Time for some self-care.
Vay vay vay. Şu şeyi alacağız olabilir ha. O heykeli parçalamak için. Şu yukarıdaki çekici alacağız olabilir. Bence. Bence öyle bir şey de olabilir. Biz bir gidelim o çekici alalım mı? Hı? Gel bir çekici alalım. Zehroş da sabah yüzüm boyadı. Hala boyalar çıkmamış yani. Ben uyurken yüzüm boyamış Zehroş.
Hayır, uyumadı.
Gözünü kapat dedim. Ben de kapatınca böyle sandım ki bir şey olmayacak. Dedim Zehroş'a güvendim ama bir kalkayım ne olmuş? Yüzüm boya içinde, boya boya boya. Gözlerimi boyamış, yanaklarımı allık yapmış. Bir de gülüyorsun. Hı? <coughs> Bunu alalım bence. Bence bu bize lazım olabilir. Hı? Diye düşünüyorum, bilmiyorum. Aşağı girelim, burada ne var? Ha, burası şey.
Ya gidelim bakalım.
Hadi gel aşağı. Bu mutfağa çıkıyorsun.
Bilmem. Hem haklıyız.
Aynen bak, mutfaktayız.
Yukarıda şu var yukarı çık.
Şimdi bu hoca burada çalışıyor. Biz oraya nasıl gideceğiz? Köşeden mi gideceğiz? Arkadan mı gideceğiz? Ha?
Baba bence sen başka yere git.
Ha. Şu arkadan oraya dolanalım mı? Sen.
Tamam, dolanalım.
Şuna vurayım mı? <laughs> Kaçıyoruz. Eyvah, kaçamıyoruz. Ne oldu?
Takıldık.
Takıldık. Takıldık. Takıldık kız. Vallahi takıldık görüyor musun? Aa, şeyi de aşağı attık. Allah seni ne yapmasın. Onu da kaybettik. Ne oldu ya? Allah, hoca da burada. Tüh, yakalanacağız ha. Yakalanacağız. Ya aman. Takıldı bizim oyun, takıldı ya. Şuradan bir kaçabilirsek. Allah. Ya kilitlendik mi, görüyor musun? Ah. <laughs> Kilitlendik.
I will punish you, you little rascal.
Ulan yumurta yedik. Ya şey takıldı Zehroşko. Dur bakayım geçecek mi?
I will punish you, you little rascal.
Görüyor musun? Tuşlar takıldı, tuşlar.
Niye?
Bilmiyorum ki, anlamadım. Bak, heh, şimdi düzeldi.
Hadi hadi hoca git de git de git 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 git. Git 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 git. Git. <laughs> Zero. Zero gel. Hilmi dayının oraya bir gidelim. Orada ne var ne yok ona bakalım gel. Gel. <laughs> Hadi hoca git. Biz de şu çekicimizi alalım. Ya şu depoda da vardı. Şurada. Dıppa da dıppa. Hoca da parti mi veriyor? Ne yapıyor kız? He? Hoca da ha, şuradan da çekiç alalım gel. Gel bakayım. Şunlarla işimiz var mı yok mu acaba? Alalım mı şunları?
Tamam.
Hadi onu da alalım gel. Gel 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 gel. Hilmi dayı şimdi burada. Biz collect. Yani buna yakalanmadan nasıl geçeceğiz buradan onu da açıkçası. Aha arkaya geldik kız.
Arkadan dolanıp gitse.
Dur bakayım dolandık şimdi ne yapacağız?
Arkadan dolanalım.
Aha. Ne yapacağız peki?
Arkadan dolan.
Hocanın Ha? Ne diyorsun? Arkadan.
Arkadan dolan.
Kız. Şunu mu bozacağız? Vermiyor bize bir şey. Bayağı dayı da müzikle çalışıyor ha. Top dıppa da dıppa dıppa da dıppa ha. Bunu nasıl bozacağız? Tamam. Dur şimdi. Bunu bozamayacaksak dur bakayım. Aman.
I hate kids.
I hate kids diyor. Çocuklardan nefret ederim diyor. Öteki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Sanırım burada bir şeyler bulacağız. Öyle gideceğiz oraya.
İşlememiz lazım videosunu.
Evet bir bakalım çalışalım. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın değil mi Zehroşko?
Görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz.